Mert orada mısın? Mert neredesin? Şimdi oyun başlayacakmış. Neredesin Mert? <gasps> Aa! Aa!
Don't look right.
Orada bir şey vardı. Geldi, ses duydum. <gasps> Aa! Aa! Bu kim? Arkadaşlar bu kim? Hello, merhaba. Beni nereye götürüyorsun? Gel diyor arkadaşlar. Bakın el işaretine bakın. Pekala, geliyorum. Yavaşça geliyorum. Çok güzel bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere iki bin yirmide hiç güzel oyun çıkmadı. Şöyle hikayeli, basit, yani karmaşık olmayan, eğlenceli bir oyun istedim arkadaşlar. Ama ta ki bugüne kadar çok güzel bir oyun çıktı. Bu oyun şöyle arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Tamam mı? Basalım arkadaşlar. Bu arada oyunumuz yükleniyor. Oyunumuz yükleniyorken ben size hikayesini anlatayım. Arkadaşlar biz, e, bizim bir kardeşimiz var. İsmi Scarlett ama biz ona Mert diyelim arkadaşlar. Benim kardeşim var Mert diye, biliyorsunuzdur zaten. Biz de bir ablayız arkadaşlar. Kardeşimiz birden kayboluyor. Trende yolculuk yapıyorken arkadaşlar kardeşimiz birden yok oluyor. Arkadaşlar biz de bunun gizemini çözeceğiz. Çok güzel bir oyun, bilmece dolu ve arkadaşlar bir o kadar da eğlenceli ve nasıl diyeyim size arkadaşlar çok güzel, yani anlayacaksınız zaten. Ve şu anda oyunumuz yükleniyor. Oyunumuzun gelmesini bekleyin. Sonuna kadar izleyin çünkü gerçekten çok etkileyici bir oyun ve karmaşık değil arkadaşlar. Çok basit. Heh, bakın mesela arkadaşlar şu anda biz uyandık. Diyor ki e, Scarlett orada mısın diyor. Yani bize diyor arkadaşlar. Finn kardeşimiz diyor ve oyunumuzu bize verdi. Biz böyle bir trende uyandık. Bakalım buraya. Arkadaşlar kardeşimiz yok. Neredesin Mert? Hey Mert. Mert bize yardım et diye dedi arkadaşlar. Ses duyduk. Mert orada mısın? Mert neredesin? Mert. Mert burada dedi değil arkadaşlar. Bir gidelim bakalım. Beni duyuyor musun diyor. Duyuyorum seni.
Scarlett, it's me, Finn. Help me, Scarlett.
Duyuyorum seni. Yardım edeceğim. Neredesin? Geliyorum.
I'm coming.
Mert. Mert neredesin?
Help me, Scarlett. I'm trapped.
Kapana kısıldım diyor. Mert burada mısın? İçeride misin yoksa? Kapana kısıldım diyorsa içeridedir arkadaşlar. Hadi şunu bir inceleyelim. Sağ tuşa bu arada bize içeride misin diyoruz biz.
Finn, are you in there?
Bu arada bize oyunu öğretiyor. Şu an sağ tuşa basınca inceliyorsun diyor. Sola basınca açıyorsun diyor. Dışarı çıkamıyorum dedi.
Get out of there. You'll get us both in trouble.
Want to play Simon Says? Simon Says, pee yourself. <laughs>
Shut up.
Come on. Simon Says, follow me.
Come on, Simon says, follow me. Yani arkadaşlar biz de oyun oynamak istiyor.
Why can't you just sit still?
Çok güzel bir kardeşimiz var. Mert ama ben seninle uğraşamam ki. Böyle benimle oyun oynama ya. Ne yapıyorsun Mert? Arkadaşlar buraya saklanmış, bizi korkuttu ve Mert bizi peşine taktı. Arkadaşlar bunun gizemi çok farklı yerlere gidecek. İşte böyle çok güzel bir oyun. Bu arada oyunda hızlı koşma yok. Ben kendim hızlı koşmak istiyorum ama koşamıyorum.
You better not have been messing with people's stuff.
Arkadaşlar heh, şu anda diyor ki e, biz ona diyoruz ki Mert insanların eşyalarını değiştirmez, karıştırmasa niye dersin diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Şu kapıyı açalım bakalım bir. Mert var ya, nereye kaçtın Mert?
Where have you run off
Nereye gittin Mert?
Scarlett, you're supposed to be playing.
Mert Mert diyor ki oyuna ayak uydurmanı istiyorum diyor.
You'll upset the other passengers.
Yalnız Mert diğer yolcuları rahatsız edeceksin.
There's no one else here.
Bak burada mısın yoksa? Mert bize şu an oyunu öğretiyor. Birazdan oyunu öğrenince asıl hikaye başlayacak. İşte o zaman oyun başlıyor.
Now you're getting it.
O kadar güzel ki anlayacaksınız zaten.
Simon says, pick up the pen.
Kaptan işi diyor. Şimdi kalemi al diyor. Arkadaşlar şu an oyun öğretim aşamasında.
Thief!
Mesela bize öğretiyor, almayı falan gösteriyor.
Oh, enough already.
Ama tamam da artık yeter artık Mert, oyunu başlat.
Simon says, go to the door.
Diyor ki kapıya git diyor. He arkadaşlar oyunumuzu başlatıyor. Şu kalemi bırakmayalım ya da. He, kapıyı açalım haline.
Open it.
Ee, nasıl açılıyor kapı? Hemen üzerine şu şekilde ama elimde kalem varken açmaya çalışıyorum. Aa, açamadım.
I
Diyor ki Mert bize ilerlemeye devam et diyor. Aferin şimdi ilerle diyor. Ve burada oyunun başlayacağını söyledi bize. Şimdi oyun başlayacakmış. Neredesin Mert? <gasps> Aa, aa, orada bir şey vardı.
Don't look right.
Dur sakın sağına bakma diyor. Arkadaşlar baksam mı acaba? Emin olamadım şu anda. Arkadaşlar galiba bakacağım. Yavaştan döndürüyor. Allah, o da ne? O da ne arkadaşlar? Kafasına tavşan kostümü geçirmiş.
Finn, is that you?
Aa, bu Mert mi yoksa? Mert bu sen misin? Allah Allah arkadaşlar.
Who are you?
Hey kimsin sen? Ses ver bana.
Simon says wake up.
Hello. Merhaba. Arkadaşlar bana uyan dedi ve kendim birden uyandım. Ne oldu şu an? Hiçbir şey anlamadım. Ama oyunumuz şu an burada başlıyor arkadaşlar. Eee ne olduk? Şu anda böyle bir yerde uyandık. Ne olduğunu bilmiyorum.
Finn?
Mert bize dalga mı geçiyorsun? Ne yapıyorsun bilmiyorum. Ama yavaştan korkmaya başladım. Sakın korkmayın arkadaşlar. Bu oyunu sizlerle birlikte oynuyoruz. Yani korkmanıza gerek yok. Geldi, ses duydum. <gasps> Aa, aa, bu kim? Arkadaşlar bu kim? Allah. Hello, merhaba. Ben Yiğit'im. Arkadaşım bir şey diyeceğim. Ne oluyor? Allah Allah. Arkadaşlar bu arada korkmanıza gerek yok. Çünkü bu oyun korku oyunu değil. O halde devam edelim. Dediğim gibi sakın korkmayın. Merhaba. Merhaba, sen kimsin? Bana gel işaretim yapıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Gel işareti yapıyor arkadaşlar.
Wait, come back.
Geliyorum yavaştan. Da sen kimsin? Beni nereye götürüyorsun? Gel diyor arkadaşlar. Bakın el işaretine bakın. Pekala geliyorum. Yavaşça geliyorum. Bakalım da beni korkutuyorsun da yavaştan. Geliyorum o halde.
Scarlett!
Aa Mert burada ne işin var? Yardım et diyor bana.
Help me!
Nasıl yardım edeceğim sana?
Help me!
Kapıyı mı açmamı istiyorsun? Nasıl açılıyor? Heh, şu şekilde açılıyor.
I'm coming.
Açıyorum Mert, dur.
Please!
Dur açıyorum. Mert ne oldu?
Hold on.
Ne oldu sana?
Quickly.
Gölgeyi çekme.
It's got me!
Arkadaşlar bu korku oyunu değil de ne oldu şu an? Arkadaşlar beni hafiften korkutmaya başladı.
Help me!
O halde çekelim seni.
Help me!
Mert, Mert gel buraya. Ne oluyor?
Is this stuff?
Hayır, ne oluyor Mert? Aa.
Get
Ne oldu? Arkadaşlar ben şu an hiçbir şey anlamadım. Ama hikaye işte gizem, gizem dolu bir oyun arkadaşlar dediğim gibi. Korkmanıza gerek yok. Korkunç şeyler yok oyunda. Birazdan oyunuzu yani mantığını anlayacaksınız. Gizemini öğreneceksiniz. Neyi çözmeye çalıştığımızı oyunu daha halen de anlatamadık.
Finn!
Yani daha halen de kendini belirlemedi.
Finn, where are you?
Heh. Şimdi arkadaşlar biz tekrardan böyle bir yerde uyandık. Mert neredesin diyoruz. Arkadaşlar Mert'i bulmak için şu an gidiyoruz. Arkadaşlar az önce kameranın şarjı bitti. Ben de yeni pili taktım arkadaşlar ve geldim oyunumuza. O halde devam edelim. En son konuşuyordum arkadaşlar, yani vagondaydım. Uyanmıştım o şeyi, e, tavşanı gördükten sonra. Şimdi ne yapacağımızı bilmiyorum. Şu an ilerliyorum. Aa, Mert buradasın. Mert dur, buraya gel. Mert, Mert.
I must be going mad.
Aa, ne oldu? Arkadaşlar ben kafayı mı sıyırıyorum yoksa böyle mi? Ne oluyor?
If this is a dream, I need to eat less cheese.
Gerçekten ne oluyor? Ben de şu an hiçbir şey anlamadım ama arkadaşlar anlayacağız birazdan. Oyunumuz burada başlayacak. Bu da neyin nesi böyle?
On earth?
Bu yerlere ne oluyor? Yoksa bu tren sihirli bir, bir tren.
That's different.
<gasps> Aa, Mert burada.
Wait.
Mert ne yapıyorsun?
Finn, don't go up there.
Mert?
Finn, we don't know it's safe.
Mert buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Finn.
Şu anda ne olduğunu anlamadım ama arkadaşlar az kaldı. Çözeceğim ve asıl hikayemiz başlayacak. Şu an gizemi anlatmaya çalışıyor oyun bize. O halde yukarı doğru gidelim. Ne kadar uzun bir merdivenmiş. Şöyle şöyle çıkalım. Az kaldı arkadaşlar, çıkıyoruz. Çok uzun bir merdivenmiş. Aa, bir tane ağaç eve geldik.
The treehouse.
Arkadaşlar çok güzel. Bakar mısınız? Manyak güzel bir yere geldik. En sevdiğim şeylerden biri arkadaşlar benim ağaç evdir. Aa, buradasın, oh be sonunda. Heh. Ne oldu?
Finally.
Aa, biz geldik.
I'd almost given